Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Maşallah maşallah. Özlü yurduna geldik bugün de. Gördüğünüz gibi şöyle bir çekim yapayım dedim. Bizim Dezoğlu müdür de çay demlemiş.
Ne olursa olsun ya.
Hay maşallah maşallah.
Hasta sağ namazını
Şöyle ufaktan bir çekelim bakayım arkadaşlar. Buraya da balı koymuş.
Hasta sağın namazını kılmış.
Pil taklıydı kalbinde.
Bir tane de Yörük amcamız denk geldi burada.
Ha doğru doğru. Burada pil takıldı. Oldu mu değil mi?
Habib Usta'ymış. Habib amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir daha çekelim ya. Sen de mi neyi çekememişsiniz? Şöyle.
Ulan masraf ne diyeceksin? Çek, 10 kere çekmeyen ya.
Yaylanın başından ne masraf olacak canım ya. Gübre toplamaya gelmiş ama yengemi çığırmıyor. Dedi çığırman yengemi. Yengem çay içelim dayı ya.
İçmiyorsun.
İçmeye versin olur mu? Allah Allah. Yarın bak yengem ölürse çok aram bak.
Ben şuradan gideceğim, boz çıplak deriz şu doğa. Boz çıplaktan açacaksın, Keklicek yaylasına varacaksın. Vallahi ne kadar bok varsa doldurup geleceğim.
Ya parayı verirsen bok çok oralarda ya. Allah Allah.
Ulan arkadaş, 9 eşkıya birikmiş bir çıplağı soyamam. Varsa al.
Para verirsen ters çok. Parasız ters vermem ben.
Etme ya.
Tamam bedava ters vermem dayı ya.
Ulan ayağına gelmiş.
Allah Allah.
Ulan ayağına gelmişim, bokunu toplayıp gideceğim. Tane isen benden ya.
Dün akşam geldi birkaç kişi de. Pazarlıkta uğraşamadık. Bir iki tır vardı.
Kim o?
Davar gübresi bunun kuşu. Davar gübresi.
Dezoğlu vallahi çayın katıyorsun ha.
Seracılar arıyor bunu. Davar bilik bilik.
He, davarcılar var mı?
Abi seracılar arıyor.
Davarcılar.
Dayı nereliydin o tersçiler dünkü gelenler? Belen Obası'ndan mı? Belen Obası'ndan, Belen Obası'ndan.
Böyle o başında. Ne bileyim bir şey. Ulan o var mıdır?
Var var var.
Şeyde otururlarmış, çadır kurmuşlar, sarı Ha ora.
Ha ha, sarı tamam, onlar Belen o başında.
Küllü Muhar'ın orada oturuyorlar.
Ne?
Çadır kurmuşlar.
Bizim varı derler, o Hamboğaz'ın orası.
Ha, şeylerin başların evi orada mı yandalar? Nerede başların evi? O yukarıda Hamboğaz'ın yanında mı?
Onlar oraya arı oraya ya. Katran oraya.
Taşlı Boğaz mı derler, ora ne derler?
Hanın ora derler.
Ya
Yaşlı Boğaz değil, şeye Hocalı Yaylası'nın aşağı yanına derler.
Ham muharı derler. Küllü muhar derler.
Daşlı Boğaz ocağının altında koya.
Ha, ne?
He.
Orası neydi lan Remzi? O Hamboğaz'da iyi bir bal yapardı orada arı.
Orası eskiden namlıymışmış orası.
Daşlı Boğaz çok namlıydı.
He.
Taşlı Boğaz namlı ya. Manavgatlar koyuyor oraya arıyorsun. Değil mi dayı?
He he.
Evet. Müdürümüz de boyuna boğduruyor. Dezoğlu dünkü sigaralardan bitirdin mi la yoksa?
Yo.
Fazla içme bakayım dokanınca değil mi Alday?
Abi fazla yüklenmiş.
Fazla içiyor bu da ya. Arılar bu sene fazla bal yapmamış arkadaşlar nedense ya. Şuna baksana da bir.
Zayıf zayıf.
Maşallah mumsuz bal lan o.
Yalan.
Tabii.
Bizi yesin diye mi çıkardın ha Dezoğlu?
He.
Karınca sarmış ya.
Bir yiyelim bakayım ya.
Lütfen karıncayı karıştırma.
Lan ben getirme gari beni sokar.
İnternete mi sokar?
Ay yavrum ingiliyor çaydanlıkta be.
Kara çaydanlık ha.
Ya karayı Yok mu?
Vallahi var da pek on değil.
Nereye ederim lan? Yok hiç.
Aşağı iniyor.